Herkese selam. Arkadaşlar ben az önce bir video çektim. Ee, ve videom kaydedilmedi. Oysa ki ben buraya kendi kartlarımı bile açmıştım ve o kadar yorumlamıştım ama kaydedilmedi maalesef. Konumuz şuydu. İlişkisi olmayanların niyetine bir aşk açılımı yapmak istiyorum dedim. Ve daha sonradan kartlarımı çektim. Ve bunları size şimdi kısaca bir yorumlayacağım. Çünkü gayet net bir şekilde geldiği için videoyu yeniden kapatıp yeni bir enerjiyle de açmak istemedim açıkçası. Eğer ki aklınızdaki kişiler eskilerden biri ise, geçmişinizden ve gerçekten sizi üzmüş biri ise, onun size karşı bir özürle geleceğini e, söyleyebilirim. Ama özürle geldikten sonra hayatınızdan çıkarttığınız için daha öncesinde yeniden onu affetmeyip hayatınızdan çıkaracağınızı söyleyebilirim. Bunları söylemiştim arkadaşlar. Şimdi onun haricinde birazcık eskilere bir mola verelim ve yeni başlangıçlar için niyet edelim. Çok güzel. Yani arkadaşlar şimdi şöyle birazcık su ve ateş etkisi görüyorum. Yani balık, yengeç, akrep ya da koç, aslan, yay burcunda olabilirsiniz. Siz de karşınızdaki kişi de ama birazcık sanki ateş ve su aşkını görüyorum gibi. Bu böyle nasıl söylesem, belki önceden tanıdığınız birisi olabilir. Böyle maddi anlamda güçlü birisi olabilir gibi görünüyor. Arkadaşlar sanki bu kişi e, diğer hayatınıza aldığınız kişilerden daha farklı olacak gibi. Hani bilmiyorum, belki önceki ilişkinizde çok fazla değer görmemiş olabilirsiniz. Ya da işte sürekli bir sorunla karşılaşmış olabilirsiniz ama bu hayatınıza yeni girecek kişinin etkisinde özellikle su grubu çok böyle e, var gibi görünüyor. Bir yerde böyle toprak enerjisi de var gibi. Hani mesela para kazanmayı seven ve o parayı kullanmayı bilen bir insan gibi. Olgun bir insana benziyor. Ee, belki dediğim gibi çevrenizde bir insandır ve siz onu fark edememiş olabilirsiniz. Çünkü çok uzaktaymış gibi bir hissiyat vermedi bana açıkçası. Kişiyle yeni bir başlangıcınız olabilir. Onun haricinde böyle gerçekten ilişkiye başlarsanız eğer ki mutlu olacağınız, kendi değerinizin farkında olacağınız bir ilişki gibi görünüyor. Bunun haricinde bir de şunu da eklemek istiyorum. Birçoğunuzun bir ilişkiye başlayabilmesi için geçmişinden gelen sıkıntıları olabilir ya da geçmişten gelen bir insan olabilir bu. Onu tamamen bitirmesi lazım gibi. Yani hani belki tamam evet hayatıma biri girsin diyor olabilirsiniz ama geçmişinizden bir kopmanız lazım. Ya da belki sürekli olarak üst üste böyle sevmediğiniz bir erkek tipi vardır ve sanki sürekli o erkeği ya da o kadını kendinize çekiyor olabilirsiniz.
Birazcık geçmişle bağlantılarımızı kesmemiz lazım gibi görünüyor. Eğer ki o bağlantıları biz kesersek daha hayırlı bir şekilde ya da daha mutlu olabileceğimiz bir insan karşımıza çıkabilir gibi görünüyor. Geçmişinizle şu anınızı kıyaslamayın. Hani geçmişimde şöyleydi de böyleydi de demek yerine her şeye bir şükretmeyi bilin ve ondan sonra bir şeyler eğer olacaksa da ona göre bir adım atmanız gerekiyor gibi görünüyor. Bu böyle mini bir aşk okuması yapmak istedim ilişkisi olmayanların niyetine. Umarım şifa olur diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.